Yaratılışını unutarak bize misal getirdi. Yani nasıl ahirette yeniden diriliş olabilir? Nasıl bu dünyadan başka bir hayat olabilir? Bu inancı konusundaki zafiyetine bir delil getirdi. Bir misal getirdi. Ama yaratılışını unuttu. Nasıl yaratıldığını düşünmeden bunu sordu. Bu misali getirdi. Dedi ki: "Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm." Yerde bulduğu bir çürümüş kemik parçasını aldı ve dedi ki çürümüşken bu kemiklere kim hayat verecek? Bunları kim diriltecek? Bu soruyu sordu. Yani Allahu Teala da ne buyuruyor? Peygamberimize cevap vermesi için. Kul de ki yuhyi hellezî enşe'aha evvele merre. De ki onu ilk defa inşa eden, onu ilk defa şekillendiren, ona ilk defa suret veren tekrar ona hayat verecek. Tekrar onu yaratacak. Tekrar onu şekillendirecek. Burada şu felsefik soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Herhangi bir nesneyi ilk defa keşfedip yapmak mı zor, yoksa ikinci defa yapmak mı zor? Mesela telefon hiç yokken ilk defa telefonu bulup yapmak mı zor, yoksa ikinci defa yapmak mı zor? E tabii ki ilk defa bulup da yapmak zor. İkinci defa daha güzelini yaparsın. Daha güzelini, daha güzelini, daha iyisini yaparsın. Kaldı ki Allah için zorluk yok zaten. Birinci, ikinci defası yok. Bu insan için geçerli bu soru. İlk defa yapmak mı zor, ikinci defa yapmak mı zor sorusu.